Bugün periyodik tabloyu bir poster gibi görüyoruz. Ama bir zamanlar o elementler kaos içindeydi. Sodyum neydi, oksijen ne işe yarardı kimse bilmiyordu. Ta ki birkaç meraklı bilim insanı bu karmaşanın içinde bir düzen oluşturmayı arayana kadar. Peki bu tablo nasıl doğdu? İlk kim düşündü? Kimler tamamladı? Ve neden bu kadar önemli hale geldi? Hazırsan periyodik sistemin doğuşuna, yani bilimin dedektif hikayesine hoş geldin. Kimya biliminin gelişimini düşündüğümüzde ilk önce simya vardı değil mi? Bu simyacılar ne yapıyordu? Bazı kimyasal maddeleri, hatta bazı elementleri, demir, bakır gibi elementleri buluyorlardı. Gün geçtikçe ne oluyor? Bu bulunan element sayısı gittikçe artıyor, artıyor, artıyor. Günümüzde 118 taneye kadar varıyor. Ama bir müddet sonra ne oluyor? Bu bulunan elementleri belirli bir düzene göre sıralama isteği doğmaya başlıyor. İşte biz bu elementleri belirli düzene göre sıraladığımız o şekle canlandı değil mi aklında hemen? Ne diyorduk ona? Periyodik cetvel diyorduk. Tamam mı? Şimdi bak diyor ki elementlerin bulunması ne dedik? Simyacılar ile başlamıştır. Diyor ki gün geçtikçe bulunan element sayısı artmış. Bu da elementleri düzenli bir şekilde dizme ihtiyacı doğurmuştur diyor. Özelliklerine göre elementleri dizmek için birçok bilim adamı çalışma yapmıştır diyor. Hocam burada iki tane boşluk var deme. Birçok bilim adamı çalışma yapıyor. Ama MEB müfredatında bize anlatmamız istenen sadece iki tane bilim adamı var. Birazcık seni düşünmüşler yani, diğerlerini bilmene gerek yok. İki tanesini bil yeter. Hocam kim bunlar? Birincisi Dimitri Ivanovich Mendeleyev. Bir diğeri de kim? Henry Moseley. Şimdi bunları göreceğiz. İlk öncelikle o zaman Mendeleyev'in periyodik cetveli. O güne kadar bulunan 63 tane elementi kütle numaralarına göre, kütle numaralarının özelliklerine göre sıralıyor ve bazı elementlerin yerlerini de boş bırakıyor. Adam ne kadar zeki bak, düşün, diyor ki ben burayı boş bırakıyorum diyor. Burada bir element var ama bugüne kadar bulunamadı. İlerleyen bir tarihte bu bulunacak diyor. Siz onu gelin buraya yazın diyor. Adamın ileri görüşlülüğü, tamam mı? Anladınız mı? Boş bırakıyor orayı. İleride burası bulunacak diyor. Şimdi bakalım, diyor ki o güne kadar bulunmuş ne dedik? 63 tane elementi sıralamıştır. Elementleri neye göre sıralamış? Kütle numaralarına göre. Günümüzdeki proton sayısına, atom numarasına göre sıralı, tamam mı? Belki de bunun yaptığı en büyük yanlış bu diyebiliriz. Kütle numaralarına göre sıralaması. Hemen yazıyoruz. Elementleri kütle numaralarına göre sıralamıştır. Tamam mı? Bir de şimdi şekil günümüzdekinden biraz farklı. Kütle numaralarına göre sıraladığından dolayı günümüzdeki şekilden biraz bağımsız. Nasıl hocam şekli? Bak şurada azıcık küçülteyim hemen şöyle. Küçülttüm küçülttüm şöyle. Gördün mü? Bak bu böyle dikdörtgen şeklinde. Günümüzdeki böyle değil. Bak 8 tane dikey sütun var. 12 tane yatay sütun var. Bunun için o zaman şuraya hemen geldim. Ne diyorum arkadaşlar? 12 yatay sıra, 8 tane de dikey sütun vardır dedim. Geçtim bir altındaki. Diyor ki bulunmamış bazı elementlerin yerlerini ne yapmıştı bu amca? Boş bırakmıştı değil mi? Demişti ki ilerleyen zamanda bunlar bulunacak. Bak örnek göstereyim sana. Al hemen şurada.
Soru işareti atmış. Demiş ki burası sonra bulunacak demiş. Bu adamın ileri görüşlülüğünü bize gösterir. Rus kimyager Mendeleyev atomları ağırlıklarına göre sıralayıp özelliklerine göre gruplandırdı. Eksik yerleri bile fark etti ve o henüz keşfedilmemiş yerler için boşluklar bıraktı. Gerçekten de yıllar sonra bu elementler keşfedildiğinde onun o bıraktıkları boşlukların ne kadar doğru olduğu gözlemlendi. İşte bu yüzden Mendeleyev'e bugün periyodik sistemin babası deniyor. Geçtim ikinci olarak Moseley'in periyodik sistemi. Henry Moseley. Bu çok önemli. Niye? X ışınlarını buluyor. X ışınları ile elementlerin atom numaralarını tayin ediyor. Atom numaralarını tayin ettikten sonra da ona göre bir periyodik cetvel oluşturuyor. Aslında günümüzdeki periyodik cetvelin temelini atan kim o zaman? Henry Moseley. Henry Moseley ile ilgili size değişik bir şey de anlatayım. Bu Birinci Dünya Savaşı'nda İngiliz subayı olarak Çanakkale'ye geliyor. Çanakkale'yi almak için geliyor diyeyim daha doğrusu. Ama Çanakkale'yi almak için gelen herkesin sonu olduğu gibi bunun da bir sonu var. Ne? Orada ölüyor. Türklerin belki de bilim tarihinde <laughs> tek adının geçtiği yer değil mi? Moseley'in öldürülmesi. Hak etmiş, o başka bir durum ama işte bilim adamı orada ne geziyor? Değil mi? Git bilimle uğraş sen. Adamlar göndermiş bunu subay olarak. Giden gezen varsa o yabancılar mezarlığı var. Orada bunun mezarı da var. Henry Moseley'in bir mezarı da Çanakkale'de var. Bir mezarı da demeyeyim de adamın kaç tane mezarı varmışsa. Mezarlık içinde Henry Moseley'in mezarı var. Tamam. Şimdi bakalım, diyor ki X ışınları deneyleri sonucu ne dedik? Atom numaralarını bulmuştur. Atom numaralarını bulmuştur. Geçtim bir diğeri, diyor ki elementlerin kimyasal özelliklerine bakarak atom numaralarına göre sıralamıştır. Tamam, yani bu ikisini bildiğiniz zaman periyodik cetvelin oluşturulmasıyla ilgili yeterli. Hocam 8. sınıfta biz Döbereiner gördük, triatlar kuralı falan. Unut, yapacak bir şey yok, tamam mı? 8. sınıfta gördüm biliyorum ama burada onlar yok. Burada bilmeniz gereken iki tane Dimitri Ivanovich Mendeleyev, Henry Moseley. İkisini bildinse yeterli. Geldim şimdi şuradaki sorularımızı çözelim. Diyor ki Mendeleyev'in oluşturduğu periyodik cetvelde x tane yatay sıra. Yatay sıra kaç taneydi? 12 taneydi. O zaman x yerine yazdım 12. Y tane dikey sütun, aşağı doğru yani dikey sütun 8 taneydi. O zaman bana diyor ki x artı y 12 artı 8 o zaman kaçmış arkadaşlar? 20'dir dedim ve geçtim ikinci soruma. Diyor ki günümüzdeki periyodik sisteme yakın bir sınıflandırmaya aynı anda birbirlerinden habersiz olarak yapan iki bilim insanı kimdir? Hocam sen dedin ki iki kişiyi <laughs> bil yeter. Birisi Mendeleyev, birisi Moseley. İkisi birbirinden aynı şeyleri yapmıyor deme. Şimdi Mendeleyev dedik ya, Dimitri Ivanovich Mendeleyev. Bu adamla birlikte bir de Lothar Meyer diye birisi var. Şimdi bu Mendeleyev adından anlaşıldığı gibi biraz Rus.
Meyer Alman. O yılları düşün, bunlar birbirleriyle nasıl irtibat kuracaklar ki? İrtibat kurma şansları yok. Onun için birbirinden bağımsız olarak kendi ülkelerinde aynı şeyleri yapıyorlar, tamam mı? Bunu da hafızaya at, dursun, lazım olabilir. Dedim. Sorunun cevabını yazmış oldum tabii ki, bu ikisiymiş dedim. Ve hızlıca şuradaki soruma geçtim. Diyor ki Mendeleyev'in periyodik cetveli ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Benzer özellikteki elementleri alt alta getirmiştir diyor. Kimya, özür dilerim bir anda hatırlayamadım ya. Kütle numaraları değil mi? Kütle numaralarına bakarak ne yapıyordu? Özellikleri benzer olanlara alt alta diziyordu. Dizilimde atom kütlelerini kullanmıştır diyor. Kütle numaralarını kullanmış. Her periyodunda 18 tane element vardır diyor. Biz ne dedik? Aşağı doğru 12 tane yatay sıra var. Yana doğru da 8 tane sütun var dedik değil mi? Nerede 18? 18 diye bir şey yok değil mi? O zaman bunu sil. Ne oldu? 1 ve 2 dedim bu sorunun cevabına. Bugün okul duvarlarında sıradan bir tablo gibi görünen periyodik sistem aslında gördüğünüz gibi 100 yıllık bir çalışmanın sonucunda oluşmuş bir eser. Bu eser bilim dedektifleri sayesinde artık elimizde. Biz de modern periyodik sistemi bir sonraki videoda artık detaylıca incelemeye başlayacağız diyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Sonraki videoda görüşmek üzere.